Galatasaray, Rumen uyruklu sağ bek ile anlaşma yolunda ilerliyor. Rumen futbolcu Cristian Manea şu anda Galatasaray forması giyemeye bir adım uzaklıkta. Galatasaray'ın eski efsanesi Gheorghe Hagi'nin akademisinde kariyerine başlayan Cristian Manea, menajerinin Galatasaray'a transferi için müzakereler yaptığını belirtti. İşte sözleri. O menajerim Pini Zahavi'ye anlaşmaya vardıklarında beni bilgilendirmesini söyledim. Ona tamamen güveniyorum, dedi 26 yaşındaki oyuncu. Cristian Manea'nın hem savunma hem de hücum yetenekleri çok iyi. Rumen oyuncunun piyasa değeri şu anda 2 milyon euro.